bu ülkeyi bugüne getirenler mi yenilikçi? Yani bu ülke bu hale geldiyse, bugün benim Anadolu'daki vatandaşım konteynerlerden evine çöp rızık topluyor, götürüyorsa, hafta pazarlarının atıklarını toplayıp evine götürüyorsa, meydanlar açız açız diye bağırıyorsa, evinin kirasını ödeyemiyorsa, suyunun parasını ödeyemiyorsa, elektriğinin parasını ödeyemiyorsa ve artık Yandım Allah diyorsa benim halkım, vatandaşım. %25'i açlık sınırının altındaysa, %50'si yoksulluk sınırının altındaysa bu hale Türkiye'yi kim getirdi? Bu hükümet getirmedi mi? Rakamlar ortada ve bu hükümetin ortakları olarak bunun sorumluluğunu taşımıyorlar mı? Şu anda ayrılan 7 tane bakan var. Bu yedi tane bakan bu hükümetin içerisinde 3 senedir bulunmuyor muydu? Şimdi bunlar tamamıyla Adeta sütten çıkmış ak kaşık gibi tertemiz oldular, pırıl pırıl oldular ve yepyeni olarak bu ülkede takdim edilmek isteniyorlar. Bunu şunu bilmenizi isterim ki ne siyaset kurumlarının diğer partileri yutar ne de bu millet yutar. Millet bunların hepsini çok iyi biliyor. Bakın, zaman şöyle biraz daha ilerlesin, bir seçim satım haline girildiği zaman arşivlerin hepsi açılacak, hepsi gözler önüne serilecektir. Yani bu millet bu kadar da unutkan değil. Bunların hepsi hatırlatıldığı zaman neyin bedelini kimlerin ödemesi gerektiği ortaya çıkıyor.